Allah ona çok büyük bir nimet verdi Peygamber Efendimiz'e. Dünya hakimiyeti.
İnşallah hocam.
Değil mi bak? Peygamberimizin getirdiği dine, Müslümanlığa bir hüsnü hateme, dünya hakimiyetine sonuçlandırıyor.
Elhamdülillah. İnşallah hocam.
İnşallah evlatlarından Mehdi vesilesiyle. Muhammed Mehdi inşallah.
İnşallah hocam. İnşallah.
Şu an Mehdi'nin devrindeyiz.
Elhamdülillah. İnşallah hocam.
Münafıklar kavruluyor, kavruluyor.
İnşallah.
Bak 1400 senelik kin ayağa kalktı münafıkların. Yani o ruh, şeytanın, iblis ruhu var ya.
Evet hocam.
Çünkü münafık demek zaten şeytan demektir. Yani insanın şeytan haline gelmesi.
Evet hocam inşallah.
Anlaşıldı mı? Münafıkların şu an hop oturup hop kalkması nedeni budur. Onun için şeytan şu an delirdi. İnsanların beyninden Mehdiyeti silmeye çalışıyor.
Evet.
Mehdi'yi kaldırmaya çalışıyor. O çırpındıkça da Mehdiyet gelişiyor.
Evet.
Şeytanın şuuru kapandı, delirdi yani. Çünkü en istemediği şeydi. Çünkü Cenab-ı Allah dedi ki şeytan, benim gibi bütün insanlar dedi, sana ispat edeceğim bunu dedi Cenab-ı Allah.
Evet.
Haşa. Allah sana vakit verildi dedi. Şimdi şeytan mağlup oluyor Mehdi devrinde. Enaniyet, kibir sıfıra gitti şeytanın.
Evet.
Rezil oldu yani.
İnşallah.
Rezil rüsvay oldu. Bir de İsa Mesih iniyor üstüne.
Evet.
Oo, artık yani şeytan çizdi yani kafayı çizdi.
İnşallah.
<laughs> Şu an o manyaklıktan bir çırpınma ve agoni halinde.
Elhamdülillah.
Yani ölüm agonisinde şu an.
İnşallah. İnşallah.
Tıbbi bir ifadedir agoni.
Evet.
Değil mi?
<laughs> İnşallah hocam.
Maşallah.
Maşallah.
<laughs>
Hocam siz tıp ilminiz zaten bilinen bir şey inşallah.
Evet, maşallah.
Bana da vesile olmuştunuz hocam o dönem inşallah.
Evet. Şimdi şeytan elindeki son silah kullanıyor. İşte hipnoz gücü vardır şeytanın. Deccal zaten doğrudan şeytandır. Yani şeytan insandır Deccal.
Evet.
Liderleridir. Yani şeytanların liderine Deccal diyoruz. Bak şeytanların liderinin adı Deccal'dir.
Evet.
Ahir zamandaki liderlerin adı.
Evet.
Müminlerin de ahir zamandaki liderin adı Mehdi'dir.
Maşallah. İnşallah hocam.
Pozitif olan Mehdi'dir, negatif olan Deccal'dir ve şeytandır. Şimdi Mehdi'nin telkin ve hidayet gücü var. Allah'ın dilemesi, hidayet gücü var. Ama şeytanın da hipnoz gücü var.
Evet.
Yani çünkü insanın imanını kavraması için akla ihtiyacı oluyor. Şeytan ne yapıyor? Aklı etkisiz hale getirmede bir güç kullanabiliyor. Yani aklın fonksiyonlarına zarar verebiliyor.
Evet.
Dikkat, irade, anlama kabiliyeti gibi, kavrama kabiliyeti gibi yerlerde vurabiliyor şeytan.
Evet.
Özellikle dikkati buruşturabiliyor insan. Dikkatini buruşturabiliyor. Yani mesela 30 saniyelik dikkat verebiliyor hale getiriyor mesela. Yahut 60 saniye dikkat verebilecek. Mesela 1,5-2 dakika, 10 dakika dikkat veremeyecek hale getiriyor.
Evet.
Mesela adam dikkatini verirken birden dikkatini dağıtıveriyor. Mesela namaz kılarken aklına bin bir türlü vesvese getirtiyor. Şeytan delidir yani.
Evet.
Ki ona yani namazı kıldırmaz. Mehdi'ye tabi etmemek için de bin bir türlü oyun oynuyor şu an. Akla hayale gelmedik oyunlar. Ve birçok Müslümanları da kullanıyor. O kullanılan Müslümanların haberi yok şu an. Yani onlar da hipnozdan etkisi altına alıyor.
Evet.
Farkına varmıyor onlar. Mesela kimine diyor, de diyor 1000 yıl sonra gelecek de diyor. Adam 1000 yıl sonra gelecek diyor. Kimine diyor ki 570 yıl sonra gelecek diyor. O da o kadar diyor. Kimine diyor ki gelmeyecek de diyor. Gelmeyecek diyor. Kimisine söylüyor şahsı manevidir de diyor. Dağılsın diyor. Yani bir belli olmayan bir şeye çevir diyor. Ve aralarında bölünsünler diyor.
Evet.
Parçalansınlar diyor. Ama bunu yaparken Müslümanların hiç haberi bile yok. Farkında bile değiller. Yani zaten bilse Müslüman var gücüyle karşı çıkar. Yani Deccal'in böyle şeytan kanalıyla insanlara hipnoz yaptığını bilmiyorlar. Farkına varmıyorlar.
Evet hocam.
Halbuki Bediüzzaman bu konuyu çok kapsamlı anlatmış. Yani Deccal'in yaptığı etkinin nasıl olduğunu şualarda da çok açıklamış. Öbür eserlerde çok açık anlatmıştır inşallah.
Evet hocam.